Egzersiz yaparken dikkat etmemiz gereken bir diğer konu ise egzersizin şiddetidir. Yüksek şiddetli egzersiz sonrası bağışıklık sistemini azaltan açık pencere olarak adlandırdığımız 3-72 saat aralığında hastalık yapıcı etkenler, özellikle de virüsler vücudumuza girebilir ve enfeksiyonlara neden olabilir. Ayrıca yüksek şiddetli egzersizler vücudumuzda organ ve sistemlerde hasara neden olabilmektedir. Diğer taraftan orta ve düşük şiddetli egzersizler inflamasyonu azaltarak bağışıklık sistemi hücrelerinde artışa ve düzenli yenilenmeye neden olabilmektedir. Böylelikle bağışıklık sistemimiz kuvvetlenir ve hastalık edici etkenlere karşı daha aktif bir şekilde rol oynar. Bu arada nefesimizi hızlandırmayan, konuşmamızı kısıtlamayan, bizi terletmeyen egzersizlere düşük şiddetli egzersizler, nefesimizi hızlandıran, 10 dakika sonra terleten egzersizlere orta şiddetli egzersizler, konuşmamızı kısıtlayan, birkaç dakika içerisinde bizi terleten egzersizlere ise yüksek şiddetli egzersizler denilmektedir. Ayrıca egzersiz sırasında yaşlı bireylerde oluşabilecek bazı durumlarda egzersizi bırakıp en kısa zamanda doktora başvurmaları gerekmektedir. Bu durumlardan kısaca bahsedecek olursak, vücutta ortaya çıkan yeni bir ağrı, nefes darlığı, kalp atışlarında düzensizlik, kalp çarpıntısı, göz kararması, baş dönmesi gibi bazı semptomlar. Özetle toparlayacak olursak, hareketsizliğin 65 yaş üzeri bireyler ve diğer kişilerde kronik hastalıkların oluşmasına davetiye çıkaracağı ve var olan hastalıkların ilerlemesine de zemin hazırlayacağı unutulmamalıdır. Bu nedenle evde kaldığımız sürede egzersiz yapmaya özen göstermeliyiz. Medicabil ailesi olarak siz değerli hastalarımızın her zaman yanınızdayız. Evde kalın, hareketle kalın, sağlıcakla kalın.